İçeride start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Toplu sayılacak bir çıkış oldu. üç numaralı Güm Güm çok iyi çıktı. Liderliği alıp farkı iki buçuk üç boya kadar çıkardı bu tay. İkincilikte beş numaralı My Pegasus takipte. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde. Üçüncülükte altı numaralı Kartacalı var. Dördüncülükte iç kulvara yakın yedi numaralı Doktor Sokrates vardı. Dışından bir numaralı Aybeniz ön gruba yaklaştı. bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Royal Signature, dört boy kadar geride son sırada iki numaralı Çelebi Mahmut var. Bu sırayla Taylar bin beş yüz metre start yerini geçti. üç numaralı Güm Güm liderliğini sürdürüyor. Fark bir boya kadar indi. İkincilikte beş numaralı My Pegasus takipte. My Pegasus'un bir boy kadar gerisinde. Üçüncülükte dışta bir numaralı Aybeniz var. Bariyer dibine yakın altı numaralı Kartacalı dördüncülükte. Bu iki tayın iki boy kadar gerisinde beşincilikte yedi numaralı Doktor Sokrates. Dışında hemen dört numaralı Royal Signature. Uzak farklı geride kaldı iki numaralı Çelebi Mahmut. Bu sırayla Taylar bin metre start yerini geçmek üzere. Üç numaralı Güm Güm baştan aldığı liderliğini sürdürüyor. Fark bir buçuk boy. beş numaralı My Pegasus yine ikincilikte. Üçüncülüğe içeriden gelen altı numaralı Kartacalı girdi. Dışında hemen dördüncülükte kaldı bir numaralı Aybeniz. Daha sonra yedi numaralı Doktor Sokrates, dışında dört numaralı Royal Signature. Yine son sırada dört boy kadar geride iki numaralı Çelebi Mahmut var. Taylar bu sırayla son altı yüze yaklaşıyor. üç numaralı Güm Güm liderliğini sürdürüyor. Fark bir buçuk boy. beş numaralı My Pegasus yine ikincilikte. Üçüncülüğe tekrar dıştan yaptığı ataklarda bir numaralı Aybeniz girdi. Dördüncülükte bıraktı Kartacalı'yı. Daha sonra yedi numaralı Doktor Sokrates, dört numaralı Royal Signature ve iki numaralı Çelebi Mahmut sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. Son dört yüze yaklaşılırken beş numaralı My Pegasus ataklarını hızlandırdı. üç numaralı Gümgüm'ü yakaladı bu tay. Daha geriden en dıştan yedi numaralı Doktor Sokrates'in aralardan altı numaralı Kartacalı'nın da atakları var. iki yüze yaklaşılırken beş numaralı My Pegasus yarım boy farklı önde. İçerideki üç numaralı Gümgüm mücadeleyi bırakmıyor. Daha geriden de yedi numaralı Doktor Sokrates'in atakları var. Son elliye yaklaşılırken My Pegasus önde, dışarıdan gelen Doktor Sokrates ikinciliğe girmeye çalışıyor. İçeride Gümgüm var fakat bir boy farklı önde My Pegasus koşuyu kazanıyor. yedi numaralı Doktor Sokrates ikinci, üç numaralı Gümgüm üçüncü, altı numaralı Kartacalı da dördüncü oldu. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını beş numaralı My Pegasus kazandı Ahmet Çelik'le.